Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber bu gördüğünüz ipek kumaşını çizmeye çalışacağız. Bakalım nasıl yapıyoruz bu katlanma yerlerini. Adım adım benimle çizmek, benimle öğrenmek isterseniz tüm teknikleri anlattığım videolarıma patreon nokta com slash ecegürler adresinden ulaşabilirsiniz. Bu bir seri ve gelecek haftada birlikte gümüş kaşık çizimini yapacağız. Bakalım gerçekçi kaşık nasıl çizebiliyoruz, gerçekçi gümüş etkisini nasıl verebiliyoruz, bunları anlatacağım sizlere ama bugün kumaşlardan bahsediyoruz. Haydi resim sever dostlar, çiziyoruz. İlk yapmamız gereken objemizi iyice analiz etmek. Burada ipek kumaşımızdaki katlanmalara bakıyoruz ve nerede gölgelerimiz var, nerede en parlak noktalarımız var, bunları inceliyoruz. Öncelikle gelin en gölge yerleri belirleyelim. Bakın bu kırmızıyla gösterdiğim yerler en karanlık yerlerden sadece bazıları, birkaç tane daha var. Ben size sadece örnek göstermek istedim. Bir sonraki adımımızda en aydınlık yerleri belirlemek. Bu birazcık daha kolay. Gördüğünüz gibi bütün bu çizgiler en parlak olan yerleri gösteriyor. Şimdi gelin bir de referans fotoğrafımıza bu tür çizgiler olmadan bir bakalım. Gözleriniz görebilecek mi? En aydınlık yerler nerede, gölge nerede? Bir bakın bakalım. Bir de başlamadan önce gariplikler varsa eğer bu referans fotoğrafınızda ona da bir dikkat edin, onu da bir inceleyin. Mesela bu iki mavi okun gösterdiği yerlerde çok ince ve çok sert geçişler var. Sonra şuradaki iki tane oka bakarsanız orada göreceğiniz şekiller sanki kuşa benzeyen iki tane birbirine benzeyen şekil var. Bu şekiller benziyorlar ama yukarıdakinin tonu aşağıdaki tonu oranla çok daha koyu. Mesela bunu çizerken de dikkat etmemiz gerekecek. Bir başka ilginç şekil de şu yeşil okumuzun gösterdiği şey. Burada dalgalanma söz konusu. Bu dalgalanmayı da silgi kalemimizle vermemiz gerekecek. İyi bir taslak sizin en büyük yardımcınız. Çünkü eğer iyi bir taslağımız olursa bu demektir ki üzerinden gideceğimiz bütün gölgelendirmelerde çok daha büyük bir rahatlık yaşamış oluruz. Ne çizeceğini bilmeyen bir insan için bu çok karmaşık bir taslak gibi görünebilir ama bence mükemmel bir taslak. Neyi mi peki taslağımızda içeriyoruz? Nerede başlıyor gölgeler, nerede bitiyor? Peki bu aydınlık yerler nerede başlıyor, nerede bitiyor? Bütün bu çizgileri eğer bir şekilde ipek kumaşı çiziyorsak bulundurmamız gerekiyor taslağımızda. En başta yaptığımız analizi hatırlayacaksınız. Nereye gidecek bu en koyu yerler diye. O yüzden biliyoruz nereden başlamamız gerektiğini. Alıyoruz elimize kalemimize, hemen gölgelendirmeye başlıyoruz en karanlık yerleri. En karanlık yerlerden başlama sebebimiz çünkü bize bir şekilde yol haritası çiziyor. Nerelere daha açık, daha aydınlık yer yapacağımızı önceden bilebiliyoruz. Nerelere ara tonlar koyabileceğimizi önceden kestirmiş oluyoruz böylelikle.
En koyu tonları o yüzden ilk önce giriyoruz arkadaşlar. Burada elimi nasıl tuttuğuma bir dikkat etmenizi istiyorum. Arkadan tutuyorum. Çok rahat bir şekilde gölgelendirme yapmaya çalışıyorum. Tarama yapmaya çalışıyorum. Maksimum ortasından tutuyorum. En ucuna hiçbir zaman gitmiyorum. Çünkü kalemimin kalem izi çıkarmasını istemiyorum arkadaşlar. Bu çizimde birçok yayma tekniği kullanacağız. Daha geniş alanlar için yaptığım teknik burada parmağıma peçeteyi sarıp hafif bir baskı uygulayarak yayma yapmak. Bu şekilde kağıda bütün bu grafiti güzelce yedirmiş olacağız. Küçük alanlar için de kulak temizleme çubuğu kullanıyoruz. Kulak temizleme çubuğu çok daha koyu sonuçlar verecektir. Tabi burada kaynaştırma kalemi ya da yayma kalemi olarak bildiğimiz kağıt kalemleri de yaymak için kullanabilirsiniz. Son adım olarak her zaman yaymada ben peçetemle yaydım bu resimde. Aydınlık yerleri betimlemek bir sonraki adımımız. Bunun için de tabii ki yine geniş alanlar için yoğurma silgimi kullandım. Yoğurma silgimizle bastırıp çekerek çok güzel yumuşak geçişli aydınlatmalar yaratabiliyoruz. Ama daha dar, daha ince, daha çizgisel yerlerde aydınlık vermek istiyorsak silginizin kalem silgi olması şart. Ya da silginize maket bıçağıyla kesebilirsiniz. Bu da size kalmış. Şimdi görüyorsunuz kalem silgimle bu başta size söylediğim dalgalı yapıyı yapmaya çalışıyorum burada. Gördüğünüz gibi sildikten sonra tekrar yaymamız gerekiyor. Çünkü sildiğimiz zaman çok keskin sınırlar tekrar oluşmuş olabiliyor. Yaydığımızda bu beyaz yerler bembeyaz olmak yerine hafif bir gri renge bürünüyor ve çok daha doğal görünüyor arkadaşlar.
İlk kısmı bitirdik. Şimdi ikinci kısmımıza geçiyoruz. Ben kafamda burayı üçe böldüm. O yüzden ikinci kısım diyorum. Burada da gördüğünüz gibi en koyu yerlerden başlıyorum. Ardından aydınlık yerleri aydınlatıyorum silgimle ve yayma yapıyorum peçetemle. Böylelikle adım adım bu üç parçayı da yapmış olacağız. Bazı yerlerde farkındaysanız tek ton yok. Birazcık daha tonlama gerektiriyor. O zaman bu geçişi sağlayabilmek için çok baskıdan az baskıya doğru, yani kalemimdeki baskıyı azaltarak geçişler sağlamaya çalışıyorum. Bu çizimimde genellikle B kalemini kullandım arkadaşlar, haberiniz olsun. Peki yayma yaparken neden öncelikle kulak temizleme çubuğu kullandım sonra peçeteye geçtim derseniz, öncelikle kulak temizleme çubuğunu kullandığımda oradaki kurşun kalemi yani grafiti kağıdın içerisine yedirmiş oluyorum arkadaşlar. Böylelikle peçeteyle üzerinden gittiğimde rengi açılmayacaktır. Ama eğer kulak temizleme çubuğu ya da yayma kalemiyle öncelikle yapmazsam, direkt peçeteyle girersem rengi açılacaktır. Her şey tek ton olacaktır. Ben bunu istemiyorum. Koyuluklarını korumak istiyorum. O yüzden kulaklama, kulaklama. O yüzden kulak temizleme çubuğunu kullandım. Aynı zamanda da siz yayma kalemi kullanabilirsiniz.
Geldik en son kısma. Ben üçe bölmüştüm kafamda bu resmi. Şimdi en son kısmına geldik. Burası birazcık daha karmaşık, karmaşık karmaşık yapılar var. Çok fazla birbirinin içine geçmiş buradaki kıvrımlar. Ama önemli değil. Gördüğümüzü çiziyoruz. Sürekli referans fotoğrafımıza bakıyoruz. Hiçbir problem yok burada. Her şeyi bitirdikten sonra yine tabii ki peçetemle yayacağım. Her şeyi yaydıktan sonra peçetemizde şimdi bir kez daha tabii ki aydınlatmamız gerekecek en aydınlık yerleri. Bunlar için de silgimizi kullanıyoruz. Şimdi size yoğurma silgimi nasıl değişik bir şekilde kullandığımı göstereceğim. Ucundan böyle çekiyorum. Zaten hamur gibi ya o. Yukarıya doğru çekiyorum birazcığını. İki parmağımın arasında bastırıyorum ki böyle bir kenarı oluşsun. Keskin bir kenar. Öyle ki ben de bu katlanma yerlerinin en üstünün üzerinden gidebileyim. Şimdi katlanan yerlerin en üst kısmı ışığı daha çok yansıttığı için bu bize bir illüzyon sağlayacak. Beynimiz onu, aa bu bir katlanmanın en üstü olarak ancak bu şekilde algılayabiliyor. Işık oyunu yapıyoruz gördüğünüz gibi. Bunda da gerçekten yoğurma silgisi çok işe yarıyor. Kalem silgi de işe yarar tabii ki ama kalem silginin geçişleri yoğurma silginin geçişleri kadar yumuşak olmuyor maalesef. Tabii ki aydınlatmayı yaptıktan sonra bir kez daha yayıyoruz. Çay metodu çizdik, aydınlattık ve yaymamız da gerekiyor. Peçetemizde yaydık. Sona doğru yaklaşıyoruz. Bir sonraki adımımız ikinci, üçüncü katları girmek ve bunun için de yine koyu tonlarımızı girmemiz gerekecek, gölgelerimizi girmemiz gerekecek. O yüzden elimde dört B kalemim var şu anda. dört B kalemimle en koyu yerlerin üzerinden bir kez daha gidiyorum. Ama farkındaysanız zaten ilk katmanımızda oldukça güzel ara tonlar oluşturduk bile. Çiziyorum ve aynı zamanda çizdikten sonra yayıyorum. Birazcık daha tabii ki aydınlık ekliyorum. Sonra tekrar birazcık daha e, koyu yerleri ekliyorum. Bu şekilde gidiyorum arkadaşlar. Katmanlarımı oluşturuyorum.
Şimdi bu koyu yerleri yaparken eğer grafit kaleminizin, kurşun kaleminizin size yeteri kadar koyu bir sonuç vermediğini düşünüyorsanız size başka bir teknik daha öneriyorum. Hemen bir kömür kalemi ya da kömür bloğu alın, başka bir kağıdın üzerine sürtün. Buradan çıkan tozlara sulu boya fırçamızı batıracağız ama düz bir fırça olsun, bu yuvarlak fırça değil. Batırdıktan sonra hemen bu en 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 koyu yerlere gidip güzelce bu kömür tozunu yedirebiliriz. Şimdi grafiti yaydığımız için kömür üzerine yapışabilecektir. Yaymasaydık yapışmazdı, kayar giderdi. Bunu da aklınızda bulundurun. Diyelim ki bu da yetmedi. O zaman kömür kaleminizle yine bunların üzerinden geçebilirsiniz ama yaymayı mutlaka unutmayın. Bunu yapmamın sebebi fırça gerçekten çok güzel, çok yumuşak geçişler sağlayacaktır. Bu da ipek yaptığımız için çok mantıklı geldi bana. Fırça etkisini mutlaka kullanmanızı öneririm.
Aydınlatmalar bu sefer ama son aydınlatma katımız olduğu için en aydınlık yerleri yapıyoruz bir kez daha silgimiz yardımıyla. Eğer bazı ara tonların iyi olmadığını ya da yeterli olmadığını düşünüyorsanız B kaleminize tekrar girip bunları ekleyebilirsiniz. Bir de hatırlıyorsanız en baştaki analizimizde çok ince bir gölge, çok ince bir orta ton vardı. Bunları verebilmek için şimdi tam zamanı, kaleminizin ucunu iyice açıp buradaki ince gölgeleri verebilirsiniz. En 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 son adım olarak kömür kalemimle bu sefer en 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 koyu yerleri son bir kez daha giriyorum. Bu çok güzel bir derinlik kazandıracak arkadaşlar. Ve bunu da bitirdikten sonra tabii ki yayıyorum ki hiçbir şekilde beyazlık kalmasın. Çünkü dokulu bir kağıt üzerine ipek çizmeye <laughs> çalışıyoruz. Tabii ki belirli bir dokusu var. Ama bunun için yayıp duruyoruz. Yaydığımızda çok daha yumuşak sonuçlar elde edip aradaki beyazlıkları doldurabiliyoruz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, resim ve sevgiyle kalın.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Uzun ders videolarımı istiyorsanız adresim patreon nokta com slash ecegürler. Resim ve sevgiyle kalın.